Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Bully Anniversary Edition bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Bully Anniversary Edition'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Bully Anniversary Edition bölümünde Lola'nın yarışını, görevini yapıp Lola'yı tamamen bize aşık etmiştik resmen. Yani artık Lola da bizden hoşlanıyor. Yarışın sonunda bizi öpmüştü. Öpüşme ödüllü bisiklet, zorlu bisiklet yarışı olayı zaten oradan geliyor. Harbiden bayağı bir zorluydu. Kafamıza ağaçlar yıkıldı, başımıza gelmeyen kalmadı. Yumruklar, ağaçlar, vagonlar, her şey olmuştu. Şimdi The Tenements görevinden kaldığımız yerden devam ediyoruz bu Anniversary Edition'a. Hadi bakalım. Hey yakışıklı.
What's up?
Nasılsın?
Oh, you're so angry, but I think you've got a softer side.
Oo, sen çok kızgınsın. İşte.
Haven't you caused enough trouble?
Yeterince bela yaratmadık mı?
That's not fair. I'm a nice girl.
Ya bu adil değil, tamam mı? Ben hoş bir kızım.
I'm nice to everyone.
Ben herkese karşı hoşum.
Now, everyone hates me.
Şimdi herkes benden nefret ediyor.
Look, I'm sorry.
Bak özür dilerim.
Well,
Peki tamam.
okay.
Ama şimdi Johnny ve onun çocukları artık benimle konuşmuyorlar.
But now Johnny and his boys won't even speak to me.
Boys can get really jealous when they find out you've been kissing another boy.
Konuşmayacaklar. Evet, haklı.
I wasn't like that. I'm not like that.
O öyle bir şey değil. Ben öyle bir değilim.
But I left all my things in the abandoned tenements where they hang out.
Peki. Ben bütün eşyalarımı bu terk edilmiş binada bıraktım.
My address book, my keys, my perfume, my lipstick, even my laundry.
Adres kitabım, anahtarım, parfümüm, dudak rujum, laundry ne demek bilmiyorum.
Everything. Now I've got nothing.
Şimdi her şey gitti ve pek param da yok.
I don't have much money.
That's too bad.
Bu çok kötü.
Maybe you could get them back for me?
Belki de onları benim için geri alırsın ha?
You want me to steal your stuff back from a bloodthirsty mob of angry greaseballs?
Evet, aynen öyle.
I'd be very grateful, Jimmy.
Aynen senden onu istiyor.
<laughs> Very grateful.
Minnettar olurum Jimmy. Çok minnettar olurum. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle özetleyeyim size. Malum şey diyor Lola işte. Artık Johnny ve onun yandaşları, işte bodyguardları falan vesaire benimle konuşmayacaklar diyor. İşte Jim de dedi çünkü yani başka bir çocukla öpüşürken gördükleri için kıskandılar. O yüzden gayet doğal dedi işte. Sonra da işte asıl olay o değil. Ben bu deri ceketlerin binasında işte adres defterim, işte parfümüm, anahtarım, rujum, neyim var neyim yok her şeyimi orada bıraktım dedi. İşte benim için onları geri alır mısın falan dedi işte kısacası. Biz de okey falan dedik işte. Şimdi onların binasına doğru gidiyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Etraf bayağı karışacak. Bundan sonraki bölümde bu arada deri ceketlerin... Gel lan buraya. Yarım saattir kovalıyorsunuz beni. Biraz döveceğim seni. Dur seni de döveceğim. Şöyle küt. Çaktım mı yamulursun. Yat lan yere. Gel gel. Gel kalk ayağa. Küt. Gel buraya. Gel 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 gel. Seni biraz bir döveyim. Seni bir döveceğim. Küt. Gel seni de döveceğim gel. Seni de döveceğim gel. Gel kardeşim gel. Gel.
Al. Yeter bu kadar. Hadi göreve dönelim. Aa, sonuncu radyo transistör buradaymış. Evet arkadaşlar şu... Ya. Yürü lan. Şunu da bir döveyim de tamam. Evet, bütün radyo transistörleri topladık. Bir hareket daha öğreneceğiz. Ardından da Ellie the Help bölümünde de görevlerini de bitirmiş olacağız. Lola'nın eşyalarını topla. Hadi bakalım. Zorlu bir görev bizi bekliyor. Gel lan buraya. Uf. Habire sümüğü gibi yere yapıştı. Vallahi erkek adam sopa taşımaz. Tekme tokat döveceğim hepinize. Evet, biraz kötü bir noktada dövüyorum şu anda ama. Bir saniye. Çok pardon. Ah! Orada öyle. Yumruk böyle atılır oğlum. Çaktığın gibi yamultacaksın. Şöyle. Yumruk dediğin böyle atılır. Tekme dediğin böyle atılır. Bu abi. Kavga böyle edilir. Lola'nın adres defterini şu anda aldık. Kaldı 4 eşya. Şöyle arada etrafta bir lootlayalım. Tabi Lola ile öpüştüğümüz için geçen bölümden ekstra can bonusumuz var. He, duvarları kırabilmek için bir yol bul diyor. Tamam, boss'la kapışacağız. Hatırlıyorum ben bu görevi o yüzden. Yani oyunu malum 5 kere bitirdiğim için hatırlıyorum hani. Sıradaki bölümde Johnny ile kapışacağımızdan da eminim. Bak şimdi. Ah. Şöyle. Sen bir düş yere. Evet, duvara vuruyorum şu anda. Kanka bir dur. Bir önüme döneyim. Bir önüme döneyim. Bir önüme döneyim. Bah. Allah Allah. Bah. Gel lan buraya. Allah Allah. Tilt ediyorlar ya. Birine sataşıyorum diğeri. Birine vuruyorum diğeri. Hepinizin ağzını burnunu dağıtacağım. Ölmeyeceğim lan inadına. Dur. Sapan öyle at kullanılmaz. Böyle kullanılır. Bak böyle. Bak böyle kullanılır. PUBG oynar gibi kullanacaksın sapanı abi. Bu kadar basit. Evet, bura bomboş. Biraz da sapanla takılalım değil mi? Bir süredir sapan kullanmıyordum zaten. Karşıya geçmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Etrafa bakınayım. Ha, buradaymış biri. Beyler, Jimmy burada. Beni koruyun. Destek çağrı falan. Kıçını botumla tekmeyi basacağım. Kıçına tekmeyi botumla basacağım dedi ama pek de istediği gibi olmadı arkadaşın, gördüğünüz gibi. Sapanlandı kendisi. Snipe'landı. Şöyle karşıya geçelim.
Aa, arkamdan sopa geliyor. Dur arkamdan. Aa! Küt yapış yere. Şöyle. Sen yerde kal abi. Çok güzel. Evet, Lola'nın ruju. Evet, lipstick. Lola'nın ruju. Duvarı kırmamız lazım bunu alabilmemiz için. Şöyle etrafa bakmaya devam abi. Gelin abi. Sapan mı? Gel abi. Üf. Ne güzel dodge'luyorum yalnız arkadaşlar, görüyor musunuz? Öf. Headshot. Hop sen de yat. O sen vurdun mu? O zaman sen öleceksin. Yat aşağı. Ha, Lola'nın laundry ne demek bilmiyorum. Valla burada ne yapıyorsun? Çöpleri çıkartıyordum. Sanırım yapmam gereken de bu. Oha. Balyozumla çekicimle bir şeyleri ezmeye bayılıyorum dedi. Norton. Norton'u yen. Söylemesi kolay tabi. Kanka hani. Dur lan, ben sana ne yapacağım çok iyi biliyorum. Gel lan buraya. Sen Polat Alemdar gibi kafa atabilir misin roketlere? O mermiye kafa atıyordu ama. Yok arkadaşlar, kafa atamıyormuş. Öldü. Kolaydı.
This isn't over. You and me are gonna settle this real soon.
Lola'nın diğer itemlarını alabilmek için balyozunu kullan diyor. Tamamdır. Hiç balyozla birilerini dövebilecek miyim? Hani lütfen. Allah aşkına birilerinin kafasını ezeyim şununla. Balyoz diye böyle. İnşallah birilerini dövebilirim balyozla. Evet, Lola'nın anahtarları. Etrafı kıra kıra abi. Belki bir item bir şey buluruz. Buradan aşağıya abi. Bu arada Lola'nın fotoğraf resim şeyi ne kadar iğrenç ya. Baksanıza çok tiksindirici. Yani bir Lola bu kadar kötü olabilirdi. Leave Tenements. Maalesef balyozla kimseyi dövemedik abi. Bu benim moralimi bozdu gerçekten. Üzdü beni ama yapacak bir şey yok. Herkesi dövdük. Delikanlılığımızla, sapanımızla ve yumruklarımızla ağzını burunlarını dağıttık. Defol lan. Tek atarım öyle sana. Tamam, topukluyorum abi. Malum videoyu gereksiz uzatmak istemiyorum. Daha okula döneceğiz. Dur abi. Malum bir tık fazla havadan şey yaptığı için. Tamam, koş abi. Güzel arabaymış. Keşke arabayı binebilsek bu oyunda ya. Ya en azından scooter kullanabiliyoruz da yani yeterli değil hani. Malum. Bir araba sürmek var, bir de scooter kullanmak var.
Neyse. Bu arada arkadaşlar videomuzu bu dakikaya kadar izlediyseniz ve izlerken keyif aldıysanız videomuza beğeni bırakırsanız ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok değerli. Hem videoların öne çıkması hem kanalımızın daha fazla kişiye ulaşabilmesi amaçlı bu destekleri sağlayabilirsiniz. Çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz.
Thanks, honey. You're great.
Teşekkürler tatlım. Harikasın. Ödülümü alayım. Ödülümü alayım. Karşılığını alayım. Karşılıksız iş olmaz. İşte bu. Evet, son deri ceketleri olan saygımız da off. Bitti tabii şu anda.
Oh.
Jimmy yavaş.
You smeared my lipstick, you beast. <laughs>
Evet, Lola o kadar mutlu ki şu anda.
Through again.
Lola aşırı mutlu.
Won't you?
Selam abi, ne istiyorsun?
I want you to help me. You in?
He, bir duvar işi yapacağım.
You're going down hard, pal.
Ya kankalar, hani salsanız mı beni biraz? Ya insan gibi bir tane iş yapıp gideceğim, mahallenizden çıkacağım. Yok abi sal. Oha bu arada. Polise bak ya. Motorla eziyor beni ya. Motorla, motorla. Bir salın beni ya. Allah belanızı vermesin ya. Şu görevi bir yapayım ben hemen hızlı bir şekilde. Evet, videomuza devam ediyoruz. Çok fazla vaktinizi almak istemediğim için iki spreyi ben halihazırda boyadım. Son spreyi video içerisinde sizlerle beraber şu şekilde boyamak istiyorum. Bu arada bu spreyler duvarda kalıcı değil arkadaşlar. O yüzden sık sık boyayabiliyorsunuz. Buyur abi, sen ne istiyorsun?
Show those paupers what you think of them.
Oo güzel. Bunların yerine yumurtalayacakmışım. Bu deri ceketlerin mekanı yumurtalayacakmışım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, mekanlarını da yumurtladım. Zengin çocuktan 20 dolar aldım. Sırf 3 tane yumurta attığım için 20 dolar da mükemmel yani. Yani kim olsa hayır demezdi. Ben de hayır diyemedim. O yüzden bu görevi de yaptım. Zaten tek seferlik görevler bunlar arkadaşlar. Eğer haritanızda böyle mavi X'ler falan görüyorsanız o görevleri yaptığınızda bir daha o görevler karşınıza çıkmıyor arkadaşlar. Oyununuzun ilerlemesine yazılıyor. Bunlar minik yan görevler. Haberiniz olsun. Ondan dolayı yapıyorum. Şimdi şu A Little Help'ın sonuncusunu yapacağım. Çünkü bu hurdacı dayımız bizden radyo transistörleri toplamamızı istiyordu. Karşılığında da bize hareket öğretecek bu dayımız. 5 tane hareket öğrendik. Şimdi son bir hareket daha öğreneceğiz. Bu görevi de bitirmiş olacağız tabii ki burada. Bakalım amcamız bize ne diyecek.
That'll do. You ready to train?
Bu işe yarar. Eğitim için hazır mısın? Tabii ki.
Thanks, kid.
Teşekkürler evlat. Şimdi hadi eğitim başlasın.
Way to grab someone's head.
Şu son hareket. Üf. Bu harekete bayılıyorum ya. En sevdiğim hareket bu arada. Bakın. Bakın gördünüz mü? Öküz gibi yumruk atıyor. Normalde bakın anlatacağım. Buradan bir çıkalım.
I gotta go mess with my project.
Evet, benden bu sefer şey demedi. Bu sefer şey demedi tabi. Radyo transistör bulduğunda gel tekrar AT falan demedi.
Take this.
Aha, ne oluyor? Ne oluyor abi? What? Abi ne yapıyorsun? Lan ne oluyor oğlum? Lan adam uçuyor. What? What the fuck? <laughs> Adam uçtu gitti lan. Hurdacı uzaylı çıktı. <laughs> Hayda. Hurdacı dedik, uzaylı çıktı adam. Hayda. Ben bunu unutmuştum arkadaşlar. Oha. Ne oluyor abi? Şimdi bu yeni hareketimizi çocuğun üzerinde denemek istiyorum. Normalde hiç istemezdim ama. Bakın. Gördünüz mü? Yok ediyor. Normalde o hurdacı amcayı hiçbir şekilde yere yıkamıyorduk hareket öğrenirken ama bu öğrendiğimiz son hareketle adam bildiğiniz amele sümüğü gibi yere poster ettik ya. Süper hareket abi. Kimya setini kullanmadan önce şöyle bir yatalım. Bakın artık Lola da var posterlerin arasında. Gördüğünüz gibi. Şimdi Beatrice, Pinky ve tabii ki de Lola'da 3 sevgilimiz var diyebiliriz gördüğünüz gibi. Gayet hoş. Kimya setimizi de kullanıyoruz. Bu arada ekstra bir görev daha var. Ha, The Rumble şey görevi zaten. Sıradaki yapacağımız görev. Ekstra bir görev daha vardı. Onu sonra yaparız. Sıradaki görevde bu deri ceketlerin lideri olan Johnny ile kapışacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok fena bir bölüm olacak. Çok güzel bir bölüm olacak. Kesinlikle kaçırmayın diyerekten videomuzu burada sonlandıracağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda isterseniz de kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimizden de haberdar olabilir. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.